Bak ne kadar trafik arkadaşlar. Şu an Murat'a geliyorum. YouTube kanalıma bir arkadaşımız yazmış. Türkiye'den geldim Bişkek'e. Murat seni bütün Bişkek arıyor. Böyle Vefa Center buraya. Arkadaşlar, bu Vefa Center. Murat burada çalışıyormuş. Dışarıda da yok. İleride de yok. İşke çıkmadın mı? Arkadaşlar, buldum.
Hoş geldiniz. Buyurun. Evet. Gelin ve farkı görün.
Bu odası ne oda?
Burası bizim VIP salonumuz. Hani bazı müşterimiz üzerini çıkarıp burada hizmet almak istiyor. Bayan veya bay. Burada hizmet veriyoruz. Burada yine saç yıkama lavabomuz var. Yani çok kalabalıktan uzak olmak isteyen müşterilerimize biz burada servis veriyoruz.
Bu Instagram sizin adınız değil mi?
Bu evet bizim Instagram. Aycan Hairstyle. Burası bizim mutfağımız. Personel burada besleniyor, kahvesini içiyor, yemeğini. Master'ımız var, ustamız. Burası da onun çalışma odası. Burada işte kaş, kirpik, kontür bu işleri yapıyor. Kendisi lisanslıdır. Kendisi bu işte bir 6-7 yıldır profesyonel hizmet veriyor. Burası da bizim şu an içeride çalışan akü ustamızın, Aku Hanım, şu kendisi. Bu da master'ımız. Bizim normal çalışma alanımız. 3 tane erkek koltuğumuz var. 3 tane de burada bayan <coughs> koltuğumuz var. Kore ustamız bizim bayan kuaförümüz. Şu an çalışmakta olan arkadaşımız Levent ustamız.
Nasılsınız?
Kendisi işinde gerçekten profesyoneldir. 30 yılı aşkın bir tecrübeye sahip. Bay bayan kuaförüdür özellikle belirteyim.
Merhaba, nasılsınız?
Bu Elvira Hanım bizim administratörümüz. Sağ olsun salonumuzun demirbaşı. Her şey ondan sorulur. Salonumuz bu şekilde Kırgızistan halkına hizmet vermek için başladık. İnşallah güzel şeyler olacak.
Çocuktu mu göstereceksiniz?
Çocuğu göstereceğim sana ya. Bu çocuk sürekli Kırgızistan nasıldır? Ne kaç para? Evdeki faturalar ne kadar gelir?
Aa, çocuğu niye bulamadım şimdi bak. Bişkek'te fiyatlar. Kırgız Türk kardeşliği. Yani insan Kırgızistan'da Bak bu var.
Birkaç şey var. Zamanda işlerimi halletmeden önce
Ha, değil mi bu?
Bu Kırgız değil.
yemek yemeye gideceğim. İşte Kırgızistan'da nasıl yemekler var?
Ney bu?
Fiyatları nasıl?
Bilmiyorum ama bu Kırgız değil.
Kırgızca konuşuyor full. 6000 abonesi var.
İçindeyim.
Peki Sadır Japarov nasıl, iyi mi? <laughs> Bişkek'e yerleşeli 2 ay oldu. Daha yeniyim burada. Salonumuz da yeni. Yeni yeni gelişmekte olan bir yer Bişkek. Kuaförlük ve güzellik sektörü adına. Tek kazancımız müşteri memnuniyeti. Yani paradan ziyade müşteri memnuniyeti. Burada işte Koray ustamız olsun, Levent ustamız olsun, ben olayım. Yani şimdi benim meslekte 25. yılım. Uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Genelde bay bayan salonlarda çalıştım sürekli AVM içerisinde. Türkiye'de de işte Ali Gür, Bayram Bal, böyle konsept salonlarda çalıştım. Yani bizim vizyonumuz iyi hizmet vermek. Yani buradaki müşteri kim gelirse gelsin, doktoru da gelse, işçisi de gelse insan ayrımı yapmadan hepsine iyi servis vermek. Ve bu müşteri buradan kalktığı zaman yani mutlu ayrılmalı. Bir de zaten biz Türklerin bu sektörde gerçekten yani dünya bunu biliyor iyi servis verdiğimizi. Yani kuaförlükte bir numaralıyız diyebilirim. Yani kuaförlükte dünya literatüründe yani ilklere yerleşmişiz diyebiliriz. Bu işi ben internette buldum. Yani farklı deneyimler, farklı yerlerde çalışmak istediğim için böyle bir maratona girdim, maceraya girdim diyelim. Facebook'ta bir iş ilanlarında buldum. Çıkmak istedim biraz Türkiye'den. Malum şu an Türkiye'deki Covid, pandemi biraz müşteri portföyümüzü bizim düşürdü. Müşterilerimiz biraz korkmaya başladı. Burada da pandemi oldukça az, az denecek kadar, yani yok denecek kadar az. Yani yurt dışı kuaförlük sektöründe Türkler için daha iyi. Maddi ve manevi olarak daha iyi. Vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmek istiyor. Türkiye'deki vatandaşlarımız Türkiye'den biraz çıkayım başka yerlerde mesleğimi değerlendireyim diyor. Sürekli böyle bir sirkülasyon var. Hani sürekli bir değiş tokuş var. Sürekli geliyorlar, gidiyorlar. Ama görmek lazım. Yani insan nerede mutluysa sevdiği işi orada yapması lazım. Ben şu an bugün burada mutluyum. Yarın Kazakistan'da mutlu olurum. Orada yaparım bu işi. Öbür yani diğer sene Türkiye'de ama insan o an nerede bu işi yapmak istiyorsa orada olmalı. Çünkü Bir yerde kalmak zorunda hissettiği zaman insan kendini Türkiye'de olsa, sokakta olsa, iş yerinde olsa gezse kendini hapiste sanıyor. Yani kafası nerede mutluysa sevdiği işi orada yapmalı. Benim bu şahsi fikrim. Kimisi için başkadır. Şimdi Levent Usta Adanalı 3-4 yıldır yaklaşık burada. Ben dedi burada mutlu olduğum için buradayım dedi. Kimse beni burada zorla tutmuyor dedi. Koray Usta öyle. Daha önce 9 yıl Kazakistan'da hizmet vermiş. Yine Bay Beyan salonu varmış. Şu an dedi ben burada mutluyum Kırgızistan'da. Buradaki insanlara hizmet vermeyi tercih ediyorum dedi. Yani hepimizin ortak noktası şu an bu. Yani biz şu an burada mutluyuz, buradayız. Gelecek yıllarda bizi neler bekliyor bunu kimse bilemez. Belki Bişkek Park olur. Belki Ayzemol olur. Belki Sovyetski'de merkezde bir büyük bir salon olur. Sürpriz, hayat sürprizlerle dolu. Ve birçok değişik halk var. Ruslar zaten buranın artık yerleşmiş, devşirme Kırgızistanlı olmuşlar artık. Yerleşmiş milleti gibi. Pakistanlılar var. Türkler de burayı bayağı tercih ediyor. Yani yavaş yavaş Türklerin nüfusu da burada azımsanmayacak kadar çoğalıyor. Bunu ben 2 aylık tecrübemde fark ettim. Yani çok fazla Türk tanıdım ben burada 2 ayda. Çok fazla çevre edindim. İnsanları nasıl bulun ama Türkler dünyanın neresinde olursa olsun birbirini buluyor. Bu Kırgızlar için de geçerli. Türkiye'ye giden, ben burada arkadaşlar, Kırgız arkadaşlarla sohbet ediyorum sizin gibi Türkçe bilenlerle. Türkiye'de diyor benim işte 9-10 tane Kırgız arkadaşım var. Dedim ya Türkiye 85 milyonluk bir yer.
Evet.
Birbirinizi nasıl buldunuz? Ama işte buluyoruz dedi, yani bir şekilde evren onları bir araya getiriyor. <laughs> Gerçekten böyle.
Kırgızlar sadece 6 milyon ama biz de Türkiye'de buluyoruz kendimizi.
Buluyorsunuz, evet, gerçekten öyle.
<laughs>
<laughs> Ama Kırgız Türk kültürü bayağı yakın, birbirlerine benziyor.
Ya fark ettiniz mi? Burada Ruslar ile ve Rusların farkı var mı?
Ben şimdi Belarus ve Moskova Ruslarını Antalya'da tanıdım. Antalya'da Kemer'de ben bir 6-7 ay deneyimim oldu. Orada kuaförde çalıştım. Oradaki Ruslarla Kırgızistan'daki Ruslar çok başka. Kırgızistan'daki Ruslar Kırgız gibi gülüyor, neşeli, espri yapıyor, sohbet ediyor seninle. Çünkü ben bunları takside deneyimledim. Buradaki müşterilerim Kırgız neyse buradaki Ruslar öyle. Ama Antalya'da gördüğüm işte Rusya'nın veya Moskova Rusları bu şekilde. Çok gülmüyorlar, ciddiler. Böyle işte merhaba dostum falan demezler.
Evet.
Hep böyle para, bir iş ilişkisi. Çok fazla insanlara karşı sıcak, sempatik davranışları yok. Ama burada yerleşmiş Ruslar, bak şu an bir tane geldi mesela, oturuyor arkadaşımız arkada. Yani Kırgızistan halkı gibi olmuş. Çünkü artık sizin örf adetlerinize ayak uydurmuş ve bunu hani zorunlu değil, sevmiş. Yani sizin konuşmanızı, kültürünüzü sevdiğinden dolayı bu şekilde yaşıyorlar.
Evet.
Ben çok Kırgız tanıdım burada. Markete giriyorum.
Kız Kırgızca bilmiyor. Yani Rusça biliyor.
Evet, çok kötü.
Kırgızca bilmiyor. Sen Kırgız değil misin diyorum. Bunu öğrenmen gerek. Ben diyorum я не говорю по-русски diyorum. Bana diyor Rusça bilmiyorum diyorum. Sen Kırgızca bil benim mi diyorum. <laughs> Bilmiyorlar yani.
İzmit çok sıcak ama burası nasıl oldu?
Burası çok soğuk ya. Ama şimdi şöyle bir şey. İzmit'in soğuğu da
Hmm.
daha üşütüyor insanı. Yani şöyle, sen İzmit'e gittin biliyorsun.
Ben geç bahar.
Ha. Ama şimdi kışın gitsen burada üşüdüğün gibi orada daha çok üşüyorsun. Ben mesela çok üşüyen bir insanım. Ama burada nem olmadığı için, deniz olmadığı için bu soğuk insanı çok üşütmüyor. Sıcak da öyle, çok terletmiyor. Burada nem yok, deniz yok. Ama bizim orada deniz var. Sıcak böyle buralarına yapışıyor, terliyorsun. Soğuk da vuruyor sana, çok üşütüyor seni. Ben burada o kadar üşümedim yani. Tabii ki soğuk, karasal iklim çok soğuk ama hasta etmiyor mesela. Ben çok çabuk hasta olurum. 2 ay oldu, ben bir kez hasta oldum ve hafif ayakta geçirdim.
Anne baba ne dedi buraya karar verseniz?
Bilmediğim bir yer, ne yapacaksın orada dedi. <laughs> Seni orada kaçırmasınlar dedi. Bol bol at eti yersin orada dediler. Baya böyle şaka yaptılar.
Sizi kim kaçıracak? Kadınlar mı burada?
<laughs> Yok, kadınlar.
<laughs>
Kadınlar değil de yani şimdi ben sonuçta yüz yüze görmedim ben benim patronumu. Telefonda görüştük. Hani nasıl güveniyorsun diye ablalarım, babam, annem. Dedim güvenmek zorundayım. Denemem lazım. Ben Türkiye'den dedim çıkmam gerekiyor. Görmeden bilemeyiz.
Siz de buraya geldiniz.
Yok, ben tek geldim. Ailem Türkiye'de.
Hmm.
Yani onlar gelir, biraz kalır, dönerler.
Hı hı, hı hı,
Burada yapamazlar onlar. Türkiye'yi daha çok seviyor onlar. Dediğim gibi ben biraz da macera perest bir ruhum var.
hı hı.
Kabuğumun dışına çıkmayı severim.